Sintigrafi nedir? Kaynak Profesör Doktor Mahmut Refik Killi, Grup Florence Nightingale Hastaneleri Sağlık Rehberi. Sintigrafi, radyoaktif bir maddenin vücuda damar, ağız ya da diğer yollarla verilmesi ve özel kameralarla görüntülendiği tanı yöntemidir. Sintigrafi, incelenmesi istenen her organ için farklı bir radyoaktif ilaç verilerek o ilacın ilgili organdaki tutuluşunu, dağılımını, atılışını inceler. Sintigrafide radyoaktif madde ne işe yarar? Radyoaktif ilaçlar vücuda yalnız başına incelenecek organa veya lezyona uygun bir maddeye bağlanarak verilebilmektedir. Gama kamera, tetkik amacıyla hastaya verilen radyoaktif maddelerden yayılan gama ışınları ile görüntü oluşturmaktadır. Bu görüntüler hastaya verilen radyoaktif maddeden yayılan gama ışınlarının incelenen organ etrafında döndürülen dedektörler tarafından algılanması ile elde edilmektedir. Sinyallerin tümü bir bilgisayara aktarılır ve bilgisayar elde ettiği sinyalleri renkli görüntüye çevirerek analizini yapar. Radyonüklidin radyoizotopunun organizmadaki dağılımının görüntülenmesi ile anatomik bilgiler, bu dağılımın zamana göre değişikliklerinin saptanması ile de fizyolojik bilgiler elde edilir. Farklı sintigrafik görüntüleme şekilleri vardır. Bunların en önemli örneği üriner sistem sintigrafisidir. Üriner sistem sintigrafisi nedir? Böbrek fonksiyonlarını gösteren radyoaktif maddelerin damar yoluyla verilmesiyle gerçekleşir. Sintigrafi yaklaşık otuz kırk dakika sürer. Çekim sırasında hareketsiz kalınması önemlidir. Çekim sırasında giysilerin çıkarılmasına gerek yoktur. Aç ya da tok karnlı olmak çekimi etkilemez. Çekimden önce su içmek ve idrarını yapmış olmak gerekir. Tetkik sonrasında da bol su sıvı alınarak idrar yoluyla radyasyondan temizlenmek faydalıdır. Tetkik sonrasında yeme, içme ve başkalarıyla temas etmede herhangi bir kısıtlama yoktur.